Birbirine eş üç kağıt aşağıdaki gibi eş bölmelere ayrılıp bölmelere birer harf yazıldıktan sonra farklı yöntemlerle katlanıyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar birer kenarları çakışacak şekilde bir poşet dosyaya aşağıdaki gibi yerleştiriliyor. Evet, katlanmışlar. Buna göre poşet dosyanın kısa kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Bakın arkadaşlar dikkat edin. Bu kaça bölünmüş? Şöyle bir dakika rengi değiştireceğim. Şurası ikiye bölünmüş. Şurası üçe bölünmüş. Şurası da dörde bölünmüş. Bakın aynı kağıt bir ikiye bölünmüş, bir üçe bölünmüş, bir dörde bölünmüş. Ben bunlara değer verirken bakın unutmayın. Kesirli sayılarda. Şimdi bakın bu bir bölü iki olmuş. Bu işte bir bölü üç olmuş. Bu bir bölü dört olmuş. Bakın hep kesirlerin paydalarını eşitleyebileceğim şekilde değer veririm bu, bu tür sorulara. Çok daha kolay çözülür. dört, üç ve ikinin birleşebileceği ilk yer, yani ekokları, en küçük ortak katları on ikidir. O yüzden ben bunların değerine kağıt tamamen sağlamken on iki x diyorum. Bakın ikiye böldüğümde burası altı x altı x olur. üçe bölersem ne olur arkadaşlar? dört x olur. dörde bölersem üç x olur. Şimdi bakıyorum. Burada B'nin ilk hali var. Burası altı x. C'nin şuradaki hali var. Ne olacak burası dört x. D'nin de şuradaki hali var üç x. Kısa kenarın uzunluğunu istemiş. Evet, soru çok kolay hale geldi görüyorsunuz. Bakın şurası on x artı on iki virgül dört eşittir üç x artı on dokuz virgül dört. üç x'i bu tarafa attım. yedi x eşittir on iki virgül dördü bu tarafa atarsam ne olur? Çıkar yedi kalır. X eşittir bir çıkar buradan. Bakın ne güzel değer vermişiz, görüyor musunuz? Hani buna on iki x verebilirdik, yirmi dört x verebilirdik, otuz altı x verebilirdik. on ikinin bütün katlarını verebilirdik. Evet, x eşittir bir çıktı. Bize ne istiyordu? Kısa kenarı istiyordu arkadaşlar. Şöyle on x. on x nedir? on kere bir on. on iki virgül dört burada var. Ne olur? yirmi iki virgül dört. Cevabım Ceyhan olur arkadaşlar.